Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni haftanın yeni videosuyla karşınızdayım. Her hafta olduğu gibi yine yeni tesbihlerle, yaptığımız yeni tesbihlerle karşınızdayım. Bakalım beğenecek misiniz? Neler yapmışız bu hafta? Onları size tanıtacağım. Şimdi geçen hafta biliyorsunuz Fuat abiye iki tane tesbih yapmıştık. Şöyle göstereyim tekrardan. Şöyle bir eski galalit yapmıştık. Hatta bunun iç rengini de göstermiştim size. Böyle bir galalit. Eski mi eski bir galalit. Son <laughs> malzememden yapmıştım Fuat abiye. Bunu yapmıştık. Bir de böyle yine eski bir Katalin yapmıştık ona. Böyle bir Katalin yapmıştık. Şimdi bunlara ek olarak söylemiştim zaten. İki tane daha tesbih yapacaktım Fuat abimize. Yaptım. Onları şimdi size öncelikle göstereyim. Şöyle bir babayla başlayalım. Evet, şöyle bir baba. Eski mi eski yine bir malzemeden Çekoslovak Katalin dediğimiz Osmanlı kesme tesbihimiz. Sesini duyuyor musunuz? Büyük boy arkadaşlar bu. 11'e 12,5. Evet, şöyle bir göstereyim. Tesbihin büyüklüğünü görün. Müthiş bir tesbih oldu. Yani tam böyle A tesbihi. <laughs> A tesbihi oldu vallahi. Bir de tabii bu eski bir malzeme. Bulmak zor. Son kalan parçalarla yaptık. Ben bir de <clears throat> Fuat abiden biraz daha istediğinden biraz daha büyük yaptım. Malzeme ziyan olmasın dedim ama iyi ki yapmışız. Vallahi çok güzel oldu. Çıtır çıtır. Çıtır çıtır. Şöyle bir duruşuna bakalım. Oh. Bir de böyle bakalım. Nasıl duruyor? Eski Çekoslovak Katalini arkadaşlar bu. Son kalan parçası da bu. Bu renge gelecek. Bu herhalde büyük bir şöyle bir şeydi. Şamdan gibi bir şeydi. Eski obje. Fuat abiye nasipmiş. Vallahi Fuat abi bütün eski malzemeleri aldın. Bunları da eskiydi. Bunları da aldın. <laughs> Sana nasip oldu hepsi. Bir iki de sana nasip oldu. Ya bu kesim de güzel bir kesim. Yapıyoruz zaten biliyorsunuz. Gergedan'ı da yaptık bunun. Pelesengini de yaptık. Kukasını da yapıyorum devamlı.
Her türlü çekiliyor. Büyük. Evde çekmelik bu. Şöyle bir poz versin tekrardan. Güzelliğe bakar mısınız? Malzeme zaten anlatıyor kendini. Sertlik, çekim. Almanya'ya gidecek bu da Fuat abimize. Fuat abi güzel günlerde kullan. Yine çok güzel bir tespihin oldu. Çekeyim biraz böyle. <laughs> Bunlar gidecekler. En azından ben de fırsattan istifade biraz çekeyim. Evet, bir şöyle çekelim. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Bu malzemeden yok arkadaşlar. Dediğim gibi sondu. Fuat abiye gitti. Güzel günlerde kullan Fuat abi. Çok güzel bir Çekoslovak Katalin'in oldu. Böyle senin üçüncü tespihin. Şöyle bir imamesine bakalım. Kalın imame yaptım. Yine buradan daha kalın habbelerden. Bizim 2 numaralı imamemiz. Oturtmalı. Sikkem. Ve hitamesi. Çok yakışıklı bir tesbih oldu. Bana göre. Evet. Kısa. Yani Fuat abinin her zaman istediği gibi kısa imame ama kalın tok imame. Evet. Üçüncü tesbihinde böyle Fuat abi. Güzel günlerde kullan. Şimdi gelelim son tesbihine. Son tesbihi neymiş? Yine güzel bir tesbih geliyor arkadaşlar. Bu sefer bakalit. Şöyle bir çekimine bakalım. Yani bizim bakalitler de eski malzemeden bir farkı yok. Gördüğünüz gibi sertliği. Yani çok yakın formüller bunlar arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim tesbihi. Bunu söylemiştim arkadaşlar. Bu 11'e 12,5 ölçülerinde. Bu da 9,5'a 13 ölçülerinde. Yumuşak kesme dediğim benim model. Şöyle bir duruşunu görün. Hatta şöyle yapacağım şimdi. Bir sıkalım bunu şöyle bir. Duruşunu görün. Nasıl duruyormuş. Hani ok gibi derler ya. Evet. Alın size ok.
<laughs> Nasıl duruyor? Daha da sıkabilirim bunu. Daha da sıkarsam artık yani böyle kalıp gibi duruyor. Evet. Fuat abimizin dördüncü tespihi de bu. Çekelim biraz. Bu cilasızdır arkadaşlar. Bakmayın hafiften parladığına. Ben çektim biraz. Öyle oldu. Ama cilasız yaptım bunu. Hiç cila sürmedim. Güzel de durdu. Bu çektikçe zaten cilasını alacak, parlayacak. Ben dediğim gibi biraz çektim, aldı ama Fuat abi bunu çektikçe bu cam gibi parlayacak. Ve cilasız olmasının güzel tarafı da böyle kadifemsi bir elde hissiyat bırakıyor arkadaşlar. Şöyle imamesine bakalım. Yine her zaman gibi kalın, tok, oturtmalı. Yani böyle kısa ama böyle uzun imame. İtamemiz. Beyaz biraz parlıyor galiba ekranda. Bunun malzemesi de buydu arkadaşlar. Bu önce sarı olacak, daha sonra vişneye doğru gidecek. Bunu da bugün keseceğim. Yine Almanya'dan bir kardeşimize keseceğiz. Ona da bir tane Fetih 21 yapacağız bundan. Bakalım nasıl olacak. Bu bunun son parçası, son kalan parçası. Birkaç kişiye ayırdığım var. Yani sipariş verip de ayırdığım var. Kesip böyle tesbihlik olarak ayırdığım var. Ama son siparişimizde dün Almanya'daki kardeşimiz seçti. Bunu seçti. Siparişlerini önceden vermişti. Ama malzemeyi seçmemişti. En son buna karar verdi. Bunu yapacağız ona. Fetih 21 yapacağız. <laughs> Fetih 21 olacak. Evet. Fuat abimizin de son tesbihi beyaz bakalit. Sarı, sonra vişneye doğru gidecek bu. Çektikçe. Yani böyle beyaz olduğuna bakmayın. Duruşunu gösterdim. Çok güzel bir hissiyatı var. Yani bu modeli ben seviyorum. İki tane yaptım ben Fuat abi aynı modelden. Onu önceden hep kapsül yapmıştık. O yüzden farklı böyle bir Fetih 21'ini yapmıştım bu model. Bir de şimdi iki tane daha aynı modelden yaptık. Galaliti fıçı. Önceki tespihleri de fıçıydı. O yüzden de böyle bir değişiklik yaptık. Ona iki tane yumuşak kesme yaptık. Aynı zamanda da Osmanlı kesme yaptım. Güzel günlerde kullan Fuat abi. Dördüncü tespihinde bu şekilde. Çok güzel. Bu da çekimi olan bir tesbih. Almanyalarda çekerken bizi hatırlarsın. Evet.
Bunlar Almanya'ya gidecek, Berlin'e. Fuat abimize 4 tane tesbih hazır. Şükür bitirdim valla. <laughs> Şimdi gelelim diğer tesbihlerimize. Evet, şöyle bir Fetih 21'imiz var. Yine bakalit, bizim sarı hareli bakalitimiz. Evet, çekimi böyle. Bu da yeni biten bir tesbih. Ama sesini görüyorsunuz. Yani eski malzemeler gibi. Şöyle bir gösterelim tesbihimizi. Evet, bundan çok yaptık. Hemen malzemesini de gösterelim. Bu şekilde bu renge gelecek. Çektikçe bu renge gelecek. Yani sarıdan vişneye gidecek bu da. Bu tespihte Behçet abimizin. Güzel günlerde kullansın o da. Çok güzel bir tesbih oldu bu da. Çekimi, dokusu yağ gibi gidiyor. Damla gibi. Ama damlanın çekimi hiçbir zaman böyle olmaz. Yani şöyle imamesine bakalım. Yine kalın. Kalın bir imame. Tok bir imame. Kırılmasın diye oturtmalı. Evet, bakalım kaç numaraymış? Fetih 21 116 numara. Evet, 116 numara Behçet abimize hayırlı uğurlu olsun. Harelere bakın. Harelere. İmamede de çok güzel hareler var. Tiger. <laughs> Tiger diyorlar ya damlada. Tiger damla. <laughs> Onun gibi. Bakın. Bunu ben biraz yanlamasına kestim. Böyle imame sarıyormuş gibi hareleri daha güzel gözüksün diye. Güzel oldu. Bence güzel oldu. <laughs> Evet. Ya Fetih 21 başka alem ya. Evet. Bu haftaki 3. tesbihimizde Fetih 21 116 numara bakalit, hareli, sarı, vişneye gidecek. Muazzam sertlikte.
Evet, son kez göstereyim. Bu şekilde 116 numaramız böyle. Evet. Bu da bu haftaki üçüncü tespihimiz. Şimdi gelelim dördüncü tespihimize. Dördüncü tespihimizde böyle bir minnak, minnak bir bakalitimiz. Çay rengi gibi. Şöyle göstereyim. Öncelikle şöyle bir bakın. Hafif böyle çay rengi gibi. Videoda nasıl çıkıyor bilmiyorum. Tabii işine gidecek bu da. Küçük ölçüler, bunun ölçüsü küçük ölçülerde kaçtı? 6.7'ye 10.7. Yani 7-11 diyebilirsiniz. <laughs> Küsuratları atarsak. Kapsül çekimde güzel. Şeffaf delimdir arkadaşlar. Her zaman yaptığım gibi biliyorsunuz şeffaf malzemeleri şeffaf delim yaparım hep. Kırmızı ipi, içindeki kırmızı ipi görüyorsunuz. Şöyle. Bakın. Şeffaf delim. Kapsül kesim. Bir bakalitimiz. Bunun da malzemesine bakalım. Şöyle. Böyle bir malzeme. İşlenince böyle çay rengi gibi oluyor. Daha sonra bu kızarmaya başlıyor. Vişneye doğru gidiyor. Osmanlı ateş dedikleri renge gidiyor. Bu da Arif kardeşimizin güzel günlerde kullan. Yani <laughs> arkadaşlar ben çok sevmem küçük tesbih yapmayı. Gerçekten sevmem. Yani büyük tesbihler yapmak daha çok hoşuma gidiyor. Ama güzel oluyor. Yani küçük de herkesin el şeyine göre, ölçüsüne göre çok yapıyorum. Görüyorsunuz siz de küçük. Yani ben hani sevip sevmeme değil, siz ne istiyorsanız onu yapıyorum. Ama ben kendim şahsen daha büyük tesbihleri yapmasını daha çok seviyorum. Çekmesini de daha çok seviyorum. O yüzden Fetih 21'i tasarladık. Yani bu da güzel. Günlük el boyu, cebinizde taşıyacağınız boylar. Çok da yapıyorum. Bunun sırçalısını da yaptık, bakalitlerini de yaptık, kukasını da yaptım. Her malzemeden yaptım. Gergedan ağacını, ejderkan ağacını bu ölçülerde yaptım hep. Yapıyorum da ama yani kendi <laughs> şahsi olarak hani şu tesbihleri yapmasını daha çok seviyorum ben. Yani Herhalde ben biraz benim eller büyük. Ondan kaynaklı da olabilir. Çekmesi elime daha iyi oturduğu için de olabilir. Ama herkesin zevki farklı. Gördüğünüz gibi her model, her boy yapıyorum. Bu da çok güzel oldu. Çekimi bakın küçük olduğu halde gerçekten güzel bir çekimi oldu. Bu cam gibi olacak. Çektikçe böyle daha da güzelleşecek. Bu da Arif kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansın. Şöyle imamesine bakalım. Yine şeffaf, gördüğünüz gibi şeffaf deliğim. Bir tık kalın habbelerden oturtmalı. İmzam ve hitamemiz. Bu da bu hafta yaptığımız dördüncü tesbih. Güzel günlerde kullansın Arif kardeşimiz de. Hayırlı uğurlu olsun. Bütün herkes hayırlı uğurlu olsun. Almanya'ya hayırlı uğurlu olsun. Behçet kardeşimize, Arif kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansınlar. Bu hafta ne yapacağız? Bu hafta da bayağı bir tesbihimiz var. Yine Almanya'ya var. Dediğim gibi gösterdim malzemeyi. Bundan yapacağız Almanya'ya. Bundan yapacağız yine Almanya'ya. Ondan sonra başka ne yapacağız Almanya'ya? Bir tane daha yapacağız. 3 tane de Almanya'ya tesbihimiz var bu hafta. Bir de şöyle kestim bugün. Sırçalı kukalarımız var. Sırçalı kuka yapacağız. Bir kısmını kestim. Parçalara ayırdım. Şöyle. Sinan kardeşimizin sırçalısını <laughs> yapacağız. Onun gergedanını yapmıştık. İşte sırçalısı kalmıştı. Onu da bu hafta inşallah bitireceğim. Sırçalısını da yapacağız. Yani önümüzdeki hafta yine güzel tespihlerimiz olacak. Bakalitlerimiz, sırçalımız. Belki gergedan araya sığabilir. Bir tane gergedan siparişimiz de var yine. Ondan sonra yani var bayağı bir tesbih siparişimiz var. Güzel gidiyoruz. Hızlanmaya başladık. Bu da beni mutlu ediyor. Çünkü zamanında tesbihleri teslim etmek beni mutlu ediyor. Evet arkadaşlar, bu haftaki tesbihlerimiz de böyle. Sahipleri güzel günlerde kullansınlar. Beni yine her zaman gibi izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram adresim fth_tutuncu. Facebook'tan da beni takip edebilirsiniz. WhatsApp'ta telefon numaramı açıklamalara yazıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.